Büyük misilleme stratejisi bin dokuz yüz ellili yıllarda Eisenhower yönetimi tarafından ortaya konulan yeni bakış doktrininin bir parçası olarak ortaya konulmuştur. İlk defa bin dokuz yüz elli dört Ocağı'nda dönemin Dışişleri Bakanı Dulles tarafından tam olarak bu kelimelerle değil ama herhangi bir Sovyet provokasyonu karşısında büyük kitlesel güç kullanılarak misilleme yapılması olarak ifade edilmiştir. Daha sonradan kamuoyunda büyük misilleme, Massive Retaliation adıyla anılmaya popülerleştirilmiş ve bu şekilde bilinir olmuştur. Bu stratejinin özü herhangi bir saldırganın konvansiyonel ya da nükleer silahlarla girişebileceği bir provokasyona Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki bütün nükleer ve konvansiyonel güçlerle yanıt vermesi üzerine kuruludur. Yani provokasyonun boyutu ne olursa olsun Amerika Birleşik Devletleri nükleer silahlarını çekinmeden kullanacaktır. Yeni bakış stratejisi çerçevesinde nükleer silahların konvansiyonel silahların yerine daha caydırıcı bir güç olarak kullanılması fikri ortaya çıktığı için kitlesel karşılık ya da büyük karşılık teorisi de zaten buradan ortaya çıkmaktadır. Şöyle ki nükleer silahlar bin dokuz yüz kırk beş yılında ilk defa ortaya çıktıklarında Amerika Birleşik Devletleri'nde silahın tasarlayıcıları da dahil olmak üzere pek çok çevrede atom bombasının atılıp atılmaması ile ilgili bir takım tartışmalar ortaya çıkmıştır. Bu tartışmaların sonucunda silahın Japonya'ya karşı savaşı sona erdirmek amacıyla askeri olarak kullanılması kararlaştırılırken aslında güdülen yan diplomatik amaç bu askeri kullanımın Sovyetler Birliği'ne karşı da bir teknik demonstrasyon etkisi yaratmasıdır. Nitekim bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz kırk dokuz arasında Amerika Birleşik Devletleri nükleer tekele, yani atom bombası tekeline sahip olduğu süre boyunca Sovyetler Birliği'nin Amerika Birleşik Devletleri'ni özellikle kışkırtacak hamleler yapmaktan kaçınacağı varsayılmıştır. Ancak bin dokuz yüz kırk dokuz Ağustos'undan itibaren Sovyetler Birliği'nin de nükleer silahlara sahip olması bu hesaplamaları değiştirmeye başlamıştır. Nitekim Kore Savaşı sırasında Çin'in Kore Savaşı'na müdahalesi sonucunda savaşın denge haline ulaşması Amerika Birleşik Devletleri'nde Çin'e karşı nükleer silah kullanılması tartışmalarını yaratmış. Ancak Sovyetler Birliği'nin Çin'e karşı nükleer silah kullanıldığı takdirde kendisinin de nükleer silah kullanacağını belirtmesi bu girişimlerin önüne geçmiştir. İşte Kore Savaşı'nın bin dokuz yüz elli üç yılında büyük ölçüde başladığı yerde sona ermesiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri de silahlanma e, maliyetlerini düşürecek ve Sovyetler Birliği'ni Kore'dekine benzer saldırganlıklardan caydıracak bir strateji üzerine düşünmeye başlamıştır. Büyük karşılık ya da Massive Retaliation bu çabaların bir ürünüdür. Büyük karşılık stratejisi e, başlangıçta ya da en azından kağıt üzerinde mantıklı görünmekle beraber kısa süre içerisinde yapılan daha detaylı çalışmalarla ciddi mantıksal ve pratik sakıncalar doğurduğu ortaya çıkan bir yaklaşımdır. bin dokuz yüz elli altı yılında Albert Wohlstetter ve arkadaşlarının yaptığı bir RAND çalışması, Amerika Birleşik Devletleri'nin nükleer caydırıcılık gücünün özünü oluşturan stratejik hava kuvvetinin Amerikan anakarasındaki yirmi beş üssünün olası bir Sovyet saldırısına büyük ölçüde açık olduğunu ortaya çıkartmıştır. Dolayısıyla akıllıca yapılan bir Sovyet sürpriz saldırısının Amerika'nın nükleer ikincil saldırı, second strike kapasitesini büyük ölçüde ortadan kaldıracağı anlaşılmıştır. Tabii bu durum kitlesel karşılık ya da büyük karşılık stratejisiyle birleştirildiğinde oldukça tehlikeli bir sonuç doğurmaktadır. Şöyle ki Sovyetler Birliği'nin karar alıcıları herhangi bir askeri provokasyonda Amerika Birleşik Devletleri'nin bütün nükleer gücünü kullanacağını bildikleri için bu olmadan önce bir sürpriz saldırıyla Amerikan nükleer gücünü yok etmeyi seçebilirler. Büyük karşılığın bir başka sakıncası da daha sınırlı, küçük bölgesel savaşlarda Amerikan ulusal çıkarlarının hayati olarak tehdit altında olmadığı durumlarda kullanılıp kullanılamayacağı sorusudur. Nitekim bin dokuz yüz elli sekiz yılında Berlin'deki batılı unsurların şehirden çıkartılmasını sağlamak amacıyla başlatılan Sovyet ablukası sırasında bu konu sıklıkla gündeme gelmiş. Berlin'deki Batı varlığının sürdürülmesi için üçüncü Dünya Savaşı'nın başlatılıp başlatılamayacağı tartışılmıştır. Nitekim bin dokuz yüz altmış yılına gelindiğinde Cumhuriyetçi Parti'de Eisenhower'ın halefi olan başkan adayı Richard Nixon karşısında Demokratların adayı olan John F. Kennedy büyük karşılık stratejisinin ciddi sakıncaları olduğuna değinmiş ve bu stratejinin Amerika Birleşik Devletleri'ni bir füze çukuruna, missile gap'e sürüklediğini iddia etmiştir. Büyük karşılık stratejisi John F. Kennedy'nin bin dokuz yüz altmış bir yılında göreve devralmasıyla birlikte terk edilecek ve yerini esnek yanıta bırakacaktır.